İmam Ebu Hanife sadece bu ümmetin belki yarısından fazlasının tabi olduğu bir fıkıh mektebinin, fıkıh ekolünün kurucusu değil, aynı zamanda ve daha öncelikli olarak ehl-i sünnet vel cemaat itikadını kelam ilminin mahfazası içerisinde korumaya alan ilk isimlerden birisi. Çok cali bir dikkattir. İmam Ebu Hanife'den günümüze kendi kaleminden çıkmış veya imla ederek yazdırmak suretiyle oluşturulmuş herhangi bir eseri bize kadar intikal etmiş değil fıkıh bablarında, fıkıh alanında. Ama kelam ve akaid konusunda elimizde mevcut beş tane risalesi var. İmam Ebu Hanife'yi fıkıhtaki kişiliğini oluşturmadan önce kelam ilminde, akaid sahasında meydanda görmemizin sebebi yaşadığı coğrafyada kendi döneminden daha öncesinden tevarüs edip gelen bir takım itikadi kelami oluşumlardır. Irak coğrafyası zaten bu itikadi oluşumların, bid'at oluşumların bir anlamda merkezi durumunda, ne arasanız var orada. Dolayısıyla İmam Ebu Hanife'nin de bu itikadi oluşumlara ilgisiz kalmış olması zaten eşyanın tabiatına aykırı olurdu. Belki Medine'de bir İmam Malik gibi nispeten daha saf, arı duru bir coğrafyada yaşıyor olsaydı kelami meselelere girmesi gerekmezdi. Dolayısıyla ondan bize bu görüşler nakledilmezdi. İmam Malik'ten mesela, İmam Ebu Hanife'den nakledildiği gibi kelama taalluk eden herhangi bir dört başı mamur eser ya da görüşler bütünü nakledilmemiş.
Evet.
Buna gerek de yok çünkü Medine saf arı duru bir coğrafya. Evet, İmam Ebu Hanife fıkıh ilmiyle iştigal etmeden önce onun hayatını yazan bütün biyografi yazarlarının, bütün nakleden bütün kaynakların ifade ettiğine göre fıkıh ilmine yönelmeden önce kelam ilmine yöneliyor. İçinde bulunduğu ortamda, Irak coğrafyasında e, neler var o zaman? Bir kere Hazreti Ali radıyallahu anh döneminde ortaya çıkan e, ve teessüs eden bir haricilik var. O İmam Ebu Hanife hayattayken varlığını devam ettiren fırkalardan birisi. Öte yandan Mutezile'nin ilk nüvesini teşkil eden, belki başlangıcını teşkil eden Kaderiye var.
Basra zaten doğdukları yer orası.
Evet, evet. İmam Ebu Hanife muhtemelen Kaderiye ile münakaşalar yapmak üzere Basra'ya o kadar gitti geldi zaten.
Zaten onlar içerisinde en tehlikeli olanı diyor, çetin olanı da diyor, Mutezile, Kaderiye olduğunu söylüyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Şia var, yani Rafiziler var.
Şialar, Rafiziler var.
Ve İmam Ebu Hanife'nin Rafizilerle ilgili şeyleri de var, tespitleri de var eserlerinde. Doğrudan ve dolaylı biçimde eserlerinde gördüğümüz Şia karşıtı bir tavrı da var.
Zaten Ehl-i Sünnet'in tanımında Hazreti Ebubekir ve Ömer ismini ön plana çıkarması da Şia'ya karşı bir tavır aynı zamanda.
Tabii, tabii. Evet, evet. Öyle. Çünkü Mutezile'nin bu konuda herhangi bir şeyi yok, itirazı yok. E şu da calibi dikkattir. İmam Ebu Hanife'nin Ehli Beyt imamlarla birebir görüştüğü birçok insan var. Muhammed Bakır var, İmam Muhammed Bakır var, Zeyd bin Ali var.
Zeyd ibn Ali var.
Bunlarla münasebeti ve hukuku oldukça müsbet, oldukça iyi bir dostlukları, iyi bir hukukları var. Zeyd bin Ali'nin şehit edilmeden önce İmam Zeyd bin Ali'nin kıyamını desteklediğini, finanse ettiğini, dua ettiğini ona kaynaklar, İmam Ebu Hanife'nin hayatını zikreden kaynakların hemen tamamı zikrediyor.
Finanse ettiği.
Fakat buna rağmen Şia'ya karşı bir tavır almış olması İmam Ebu Hanife'nin üzerinde ayrıca hassasiyetli durulması gereken bir mesele.
Yani Şia'nın Ehli Beytçiliğinin sonuna ciddi bir soru işareti koydurtan bir vaka bu.
Elbette, elbette bu, bu nokta üzerinde çok ciddiyetle durmak lazım. Şia başka bir şey, Ehl-i Beyt başka bir şey. Ehl-i Beyt bir vadide, Şia başka bir vadide. Bilahare tarihi, fıkhı, itikadı, sözüm ona Ehl-i Beyt'i merkeze alarak kurguladıkları veya o merkezde oluşturdukları gibi bir propaganda var ama aslında onların etrafında, onların etrafını kuşatmış bir haledir bu. Abdullah bin Sebe'den beri gelen ve Ehl-i Beyt imamlarının etrafını kuşatmış bulunan böyle bir şey var, tabaka var yani.
Ve Rafizilik de zaten reddedenler anlamında, kelime anlamı da zaten bu.
Evet.
Zeyd bin Ali'ye ilk defa bayrağı baş kaldıran, Zeyd bin Ali'ye gelip imtihan eden, sigaya çeken, Ebubekir Ömer hakkında ne dersin?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Bir Ehl-i Beyt imamı olarak Zeyd bin Ali'nin Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'le ilgili olarak olumlu, sitayişkar efendim cevabından sonra biz senden uzağız deyip onun kıyamından ele tek çeken grup olarak da zaten tarihe geçiyor.
Evet.
Ehl-i Beyt imamlarıyla da aslında çok rezervli, peşin, pazarlıklı bir ilişkileri olduğunu da buradan görebiliyoruz.
Evet, yani bizi izleyenler şu noktada bir tabii yoğun bir propaganda var. Bu yoğun propagandanın etkisini anlamak mümkün ama biz buradan bu uyarıyı yapmış olalım. Şia'daki Ehl-i Beyt vurgusu kendi ideolojilerini tesis etmek, yerleştirmek ve ona bir anlam kazandırmak için başvurdukları bir araçtan başka bir şey değil. Şia'nın Ehl-i Beyt'le şu veya bu biçimde hiçbir ilişkisi yok. Ehl-i Beyt adına kurgulanmış bir mezhep bu. Hişam bin Hakem gibi, Hişam bin Süleyman gibi o Abdullah bin Sebe çizgisini devam ettiren ve Ehl-i Beyt etrafında kümelenmiş bulunan bir grup bu. Ehl-i Beyt imamları bunlardan yaka silkiyor. İşte İmam Zeyd örneğini sen söyledin. Bilahare tarih içinde oluşacak olan on iki imamcı ideoloji de yine bunların ürünüdür. Bunun Ehl-i Beyt imamlarıyla hiçbir bağlantısı yok. Yani eğer öyle olsaydı İmam Zeyd çizgisinin niye on iki imam çizgisi dışında geliştiğini izah etmek mümkün olmazdı.
Bu önemli bir şey. Hatta beri taraftan en-nefsü zekiye olayı var. Onun da bunlarla hiçbir bağlantısı yok. Onun soyundan gelenlerin bir imamet davası var, meselesi var. on iki imam meselesi gerçekten öyle nasla sabit olsaydı, vahiy ile bildirilseydi, Hazreti Ali evladının Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den teferri eden radıyallahu anhuma, teferri eden o kolları, o soyları imamet meselesinde ayrı ayrı gitmezlerdi.
Evet.
Hepsi on iki imam etrafında kümelenirdi, bütünleşirdi ve bu davayı güderlerdi. Ama dediğimiz gibi bu başka bir mesele. Bunu zaman içerisinde kısmet olursa ayrıca konuşuruz.
Bunu da bir programda müstakil bir konu yapar konuşuruz inşallah.
Evet. Dolayısıyla İmam Ebu Hanife'nin bu vurgusunu iyi anlamak lazım. Şia başka bir şey, Ehl-i Beyt başka bir şey. İmam Ebu Hanife'nin Ehl-i Beyt'le münasebetleri, diğer imamlarınki de aynı şekilde. Bunların hepsi ehli sünnettir. Ehl-i Beyt imamları da ehli sünnettir. Ve tabii bir şekilde aralarındaki hukuk, muhabbet, hürmet son derece yaygın bir şekilde kitaplarda, tabakat teracim kitaplarında yer alıyor. Evet, Şia da İmam Ebu Hanife'nin yaşadığı dönemde Irak coğrafyasında icra-i faaliyet eden bir fırkadır.